Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla yapabileceği yumuşacık lavaş tarifiyle geldim. Pamuk gibi oluyor. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 5,5 bardak kadar un aldım. 1 çay kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 bardak ılık su ekledikten sonra malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuzu da unun üzerine ekledim. Tuzu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde tam geliyor. Mayayı şöyle bir karıştırdım. Maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırın. Daha sonra suyu azar azar ekleyerek hamuru toparlıyorum. Yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde sıvı yağ ekledim. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre alacağı su miktarı değişebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Ben bu hamur için toplamda 2,5 bardak kadar su kullandım. Hamurumuz yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Kulak memesi kıvamından bir tık daha sert olacak. Hamuru yoğurma kabında yoğurup toparladım. Masaya aldım. Masada en az bir 5 dakika kadar güzelce yoğurun. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru yaklaşık 5 dakika kadar yoğurdum, streçe sardım. Eğer buzdolabı poşeti varsa buzdolabı poşetinin içerisine de alabilirsiniz. Yarım saat kadar dinlendirdim. Dinlenen hamuru poşetin içerisinden çıkartıyorum. Hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Yaklaşık 36 santim kadar açacağım. O yüzden bezeleri biraz büyük tutuyorum. Bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra bir 10-15 dakika kadar dinlendirirseniz daha rahat bir şekilde açılacaktır.
Bezeleri hazırladım. Üzerini streçledim. 15 dakika kadar dinlendirdim. Undan destek alarak yavaş yavaş açıyorum. Hepsini açtıktan sonra pişirmeye geçiyorum. Açtıkça ben sofra bezinin arasına koyuyorum. Üzerine bir tane de sofra bezi örtüyorum ki hamurum çok fazla kurumasın. Eğer bir yandan açıp bir yandan pişirme şansınız varsa o şekilde de güzel oluyor. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hazırladığım lavaşları ben tepsinin üzerinde pişireceğim. Eğer tepsinin üzerinde değil de tavanın üzerinde yapacaksanız da mutlaka bezelerinizi ona göre ayarlayın. İlk etapta merdane yardımıyla biraz büyütüyorum. Daha sonra eşit bir şekilde açmak için oklava yardımıyla açıyorum. İlk etapta unu biraz bol kullanıyorum. Hamur büyüdükçe un kullanmamaya dikkat edin. Eğer unu çok kullanırsanız yaptığınız lavaşlarınız sert düşebilir. Lavaşların hepsini açtım. Tepsiyi iyice ısıttıktan sonra lavaşımı yerleştirdim. Ben çok az sıvı yağ sürüyorum. İsterseniz sürmeden de yapabilirsiniz. Lavaşları yüksek ateşte, harlı ateşte pişiriyorum. 2 tane göz açtım. Pişirdikten sonra kalınca bir sofra bezinin arasında topluyorum. Eğer lavaşlarınız sert oluyorsa mutlaka ekstradan da büyükçe bir poşetin içerisine koyabilirsiniz. O poşetin içerisinde sofra bezinin arasında toplarsanız yumuşacık pamuk gibi olacaktır. Tam da pişirme yaparken bu aşamada biraz kanalımdan bahsetmek istiyorum. Kanalımdan birçok tarife ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca yöresel yemek tariflerine de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum.
Meraklısı için ben lavaşlarımı pişirmeye devam ediyorum. Dilerseniz doku testine geçebilirsiniz. Sizler lavaşın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.